Adamın bir tanesi böyle bir yerde giderken bir bakıyor karşıdan bir aslan geliyor. Eyvah! Aslan da onu görüyor. Homurdana homurdana karşıdan geliyor aslan. Ne yapsın adam? Kaçmaktan başka çare yok. Kaçabildiği yere kadar kaçacak. Çünkü aslan bu, yakalarsa öyle hiç oyun oynamaz yani. Şakası yok aslanın. Adam kaçtı, aslan koştu. Adam en son baktı ki bir tane kuyu var orada. Ne yapsın? Can havliyle aslan atlayamaz ya kuyuya. Adam şöyle kuyunun içine kendini bıraktı. Baktı bir dal vardı, yakaladı dalı. Havada asılı kaldı böyle. Aslan geldi kuyunun oradan bakıyor, bekliyor. Adam yukarıya çıksa aslana yem olacak. Dedi ki kendimi aşağıya bırakayım. Allah Allah tıs diye bir ses geliyor. Bir baktı aşağıdan da kocaman bir yılan yukarıya doğru çıkıyor. Eyvah. Lan dedi, ne yapacağız biz şimdi? Yukarıda aslan, aşağıda yılan. Ne yapayım ben dedi ya. Bir baktı bir tane de oradan fare geldi, siyah bir fare. Onun dalı, tutunduğu dal var ya, onu kemirmeye başladı. Bir tane beyaz fare geldi. O da dalın öbür tarafından kemirmeye başladı. Adam rengi attı zaten, bitti adam yani. Ölmeden öldü. Yukarıda aslan, aşağıda yılan yukarıya geliyor. İki tane, biri beyaz biri siyah fare dalı kemiriyorlar. Adam böyle artık terler boşalıyor ama bir baktı duvarda böyle bir böyle arı kovanı gördü. Şöyle biraz parmağını, bal. Biraz daha yedi. Başladı balı yemeye adam. İşte bu darb-ı meselde büyükler diyorlar ki o fareler vardı ya, fareler. Biri gece, biri gündüz. Beyaz olan gündüz, siyah olan fare gece. Gece gündüz ömrümüzü kemiriyor durmadan. Ömrümüzü durmadan ne yapıyor? Kemiri veriyor. Evet. Yukarıdaki aslan, o da Azrail aleyhisselam bizi bekliyor. Ne zaman çıktın? Aşağıda yaşayamazsın ya. Yukarıda bekliyor Azrail aleyhisselam. Aşağıdaki de kabir seni bekliyor. Düştüğün zaman azabı göreceksin. Ama biz Azrail aleyhisselam tepemizde bekliyor. Kabir hayatı bizi bekliyor. Durmadan iki fare gibi, değil mi? Gece gündüz ömrümüzü kemiriyor, değil mi? Gece geliyor gündüz, gece gündüz, gece gündüz, gece gündüz. Ömür bitiyor ya, bitiyor. Ama biz bu kadar sıkıntının arasında duvardaki birazcık bala takıldık. İşte o da dünya hayatımız. Takıldık dünyaya, o bala bak diyoruz, ne güzel. Kardeşim Azrail aleyhisselam üstünde bekliyor. Gece gündüz ömrünü yiyor. Aşağıda kabir azabı seni bekliyor. Ama sen bal yemekle uğraşıyorsun. Değil mi? İşte bizim halimiz de bu ya. Daldık dünya hayatının süsüne püsüne, aldandık gidiyoruz. Ömür geçiyor, değil mi?